Bu konuda söylenebilecek pek fazla şey var.
İyi, yeter. Azıcık arada dinlen ya. Dinlenme payı o kendine kızım. He he. Çok iyi. Yeter yeter kız. Ana. Kız dur açık. Olur mu öyle? Al hadi.
Efendim Dim T V ekranlarından herkese iyi akşamlar diyoruz. İyi akşamlar diliyoruz ama günün en güzel saatlerinde Saniye Anne'nin bahçesindeyiz. Kendisi bir YouTuber. Yaklaşık on yıl önce YouTube'a girdi ve burada YouTube'da yemek içerikleri üretiyor. Binlerce videosu var ve Türkiye'nin her yerinden izleyicisi var. Geçtiğimiz zamanlarda da İngilizce ve Arapça bir kanal oluşturdu. Oradan da tüm dünyaya sesini duyuruyor, tüm dünyaya tariflerini aktarıyor ve insanlar onun videolarını izleyerek onun yemeklerini yapıyor. Çok kısa bir süre önce İzmir'den Alanya'ya taşındı Saniye Anne. Kendisini Dim T V ekranlarına konuk etmek istedik. Anneciğim hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk canım.
Anneciğim kendinizden bahseder misiniz?
İzmir'den geldim. Ee, burada biraz yeşillikleri, orayı burayı ekelim dikelim, tavuk filan köy hayatını yapalım dedik, geldik. Burada mutluyuz, çok güzel, hepsinde yapıyak, yapıyam da. Biraz yerleri ekiyek, tavukları besleyek. Gene çekimlerimizi de yapıyak, çok güzel, hava güzel, dışarıda yapayım çekimlerimi. Seve seve. Bütün bütün beni izleyen dış devlettekileri, hep beni çok izleyeler. Ben de onları çok seveyim. Ben de onların yorumlarını hep karşılayayım.
Evet.
İstedikleri varsa yazsınlar, gene bana göndersinler.
Şimdi siz Ege'lisiniz aslında ama sanırım tüm Türkiye'nin mutfağına hakimsiniz.
Tabii Egeliyim. Her yemeği yaparım. Ne yemek olursa yaparım. Zaten yemeklerin çoğunu da kendi kafamdan üretirim ben. Gece yattım mı acaba ki bu yemeğe bunu koysam nasıl olur? Ya bir deneyim derim, denerim. Yemeği hiç erinmem ben. Denerim, o yemek hoşuma gittiyse aynısını yaparım, yayına korum o yemeğin.
Ne güzel.
Hiç yorulmam.
Peki yorumlar nasıl? İzleyicilerinizin yorumları nasıl?
Yorumlar çok güzel, izleyicilerim çok güzel. Hep istek isterler benden. Ben de yetişebildiğim kadar yapayım. Hele yazın gayrı konserve zamanları bana durak yok artık. Yorulduğum zaman doluyor. Ama ben onlara bir şey gösteriyesem ne mutlu bana diyem.
Tabii ki.
Seve seve yapayım. Yorulduğumu gözüm görmeye. Seviyem çünkü ben. Kaç tane insan beni izliye, bana bakıyor. Benden bir ümit bekliyor, yemek ümidi. Ben onlara seve seve yapayım, yapacağım da. Ölene kadar da yapacağım.
Şimdi sizin yediden yetmiş yediye bir izleyici kitleniz var. Biraz önce yedi yaşındaki bir çocukla konuştunuz. Sizin hayranınız.
Evet.
Küçüklüğünden beri zaten çok küçük ama sizin videolarınızı izliyorlarmış. Evde yaptığınız tarifleri yapıyorlarmış. O yüzden çok geniş bir izleyici kitleniz var. Ne mutlu Alanya'ya geldiniz. Alanya'yı sevdiniz mi?
Alanya'yı sevdim. Zaten eskiden beri de gelip gitmişliğim vardı Alanya'da. Tabii İzmir'den de bağım kesik değil. Ama Alanya'yı da seveyim. Ne güzel hani köy evi, yer ayağın toprağa basıyor, tavuğu görüyen, köpeği görüyen. Hani daha bir değişik havası var Alanya'nın.
Evet.
Hoş bir havası var.
Hı hı. Peki bu çekimler sizi zorluyor mu?
Şimdi çekimler hiç zorlamıyor ama bazı meniler öyle ağır ki öyle ağır. O zaman acık yorulursun, ter içinde kalırsın ama hiç geliyor bana. Ondan sonra bir dinlendim, oh derim.
Ne güzel. Sizinle olmak, sizinle şu anda karşı karşıya olmak da çok güzel. Çünkü artık mutfağın üstadı kendisi, aynı zamanda da YouTube'un üstadı.
Sağ olun. Sağ olun.
Evladınızla beraber yapıyorsunuz hem de bunu.
Evet, oğlumla, büyük oğlumla birlikte yaparım. Zaten üç çocuğum var. Kızım yaprak işinden uğraşıyor. Oğlumun biri de müzik yapıyor, albüm çıkarıyor. O da ondan uğraşıyor. Hepimiz bir çat altında oturuyak, duruyak. Çok güzel geçimimiz var. Çok güzel işimiz var. Birbirimize sorarak, danışarak yapayak ne yaparsak.
Siz bir marka çıkardınız. Saniye Anne Ev Yemekleri adı altında bir markanız var. Burada neler satıyorsunuz? Nasıl alabilir izleyiciler?
Ee, şimdi ben bağda bahçede böyle yetiştiğimden bağı bahçeyi çok severim.
Hı hı.
Yaprak işlerini çok severim. Ee, o zaman dedim ki hani ben niye yaprak satmayak biz ya Seher'e kızıma? Yaprak satalım biz de. Bu sefer biz yaprağa başladık. Kendi markamız var. Kendi markamızı kullanayak, satıyak. Hem de böyle yaprağın nerede iyisi var. Tabii Ege'liyim ben. Ege zaten bağ üzerine.
Evet.
Ege'liyim. Boyuna yaprak işine yapıyak, devam ediyek. Çok güzel satışımız var, salçamız var, taranamız var el yapımı. Salçalarımız el yapımı, güneşle kuruma. Biber olsun, domates olsun, çok güzel. <coughs> Affedersiniz. Hani bu işlerle meşgulük.
Ne güzel. Peki mutfağa yeni giren, yeni yemek yapacak olan öğrencilere, gençlere ne söylemek istersiniz?
Gençlere söylerim ki evvela bir ağırdan başlasınlar, hafif yemekten başlasınlar, kendilerini alıştırsınlar.
Hı hı.
Ağır ağır yaptıkça zaten arkası gelir. O zaten o yaptığını yedikçe, tadımlık yaptıkça, yedikçe hoşuna gidecek. Vicdanı eğer ki o yemeği seviyese yapacak, alışacak. Ondan sonra kendi hakimi kendi olacak. Dışarıdan bir şey yemeyecek. Dışarıdan yediğin içinde katkı çok. Kendin yaparsan içine neyi koyduğunu, neyi kattığını bilirsin. İçine sine temiz temiz yersin.
Evet. Alanya'nın yemeklerini yediniz mi anneciğim? Gülüklü çorbamız, e, diken kabağımız çok meşhurdur.
Kabak aldım yaptım. Tatlısını yaptım ben. Kabak var her yakada da satılıyor da. Yaptım. Düdüklü çorba nedir bilmeyem. Görsem düdüklü, gülüklü.
Gülüklü çorba. Gülüklü. Böyle yuvarlak yuvarlak köfteleri olur içinde, nohut olur. Düğün çorbası.
Ha, ha düğün çorbası de sana şuna. Yaptım onlar hep kanalımda var onlar. Hepsinde yaptım. Benim kanalda çok şeyler yaptım ben. Böyle akıla ayna gelmeyecek şeyler yaptım.
Evet.
Ama daha da araştırayım, yapayım. Değişik bir şeyler araştırayım, yapayım.
Evet.
Ne kadar değişik olursa halka değişik bir yemek tattırırsın.
Evet.
Hep kafam böyle zekam onlar da benim.
Ne güzel.
Ben hiçbir iş yapmamalıyım. Ben mutfağa girmeliyim, yemekle uğraşmalıyım. Netekim de öyle yapayım.
Alanya'da diken kabağı diye bir, bir e, kabak çeşidi var.
Hı.
Üstünde böyle küçük küçük dikenleri de var. Alanyalılar onu önce bir kızartıyorlar.
Ha.
E, sonra da üzerine talaturlu bir sos yapıyorlar. Çok severler. Burada komşularınız da var. Mutlaka sizi yönlendirirler. Bir denersiniz.
Evet.
Tarifini de yaparsınız.
Tamam, ben bunu araştırır yaparım.
Çok güzeldir. Çok güzeldir. Dikenli kabak yaparlar.
Yaparım ben.
Kızartırlar böyle hafif. Kimisi haşlar, kimisi fırına atar. Üzerine de böyle cevizli talaturlu bir sos yaparlar.
Ha.
Çok güzel olur.
Ben bunu duydum ya, ben bunu araştırır hemen yaparım. Bir şeyi duymaya göreyim.
Tamam. Siz yapın, biz de sizi izleyelim.
<laughs> Bunu da senden duydum. Araştırıp yapacağım ben bunu.
Evet. Anneciğim, YouTube'a yeni girmek isteyen olur ise eğer, onlara neler söylemek istersiniz?
YouTube'a yeni girmek isteyenler YouTube'da kanalını, yemeğini, tarifini düzgün versinler. Düzgün vermezlerse karşı taraf çok eziyet çekiyor, çok zahmet çekiyor, dek düşüremeye, masrafları araya giriyor.
Evet.
Bile bile böyle bildiği şeyi yapsınlar, oradan başlasınlar.
Evet. Evet. Peki yemeklerin püf noktaları nelerdir? Ondan da küçük bir e, bilgi almak isteriz sizden.
Yemeklerin püf noktası tabii her yemek değişik değişik pişer. Yemeğe gayet kısık ateşte ağır ağır pişirirsen o yemek lezzetli olur, güveç yemeği gibi olur. Ama bu çabuk pişsin diye açarsan o yemeğin o kadar lezzet olmaz. Yemek oturacak kendiliğine bir şey bir şey ağır ağır. Biraz uzun sürür ama sürsün varsın, lezzetli olsun. İsterim ki illa ağır pişirin yemeğinizi, kızartma hariç.
Evet. Evet. İzmir'den Alanya'ya geldiniz. İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz ve kendi YouTube izleyicilerinize?
Kendi YouTube izleyicilerime Alanya'ya geldim. Alanya iyi, güzel bak günlük güneşlenlik kış günü. Seviyem, sevdim. Ee, herkese de sağ olsunlar beni izleyen izleyicilerime çok teşekkür ederim. Geleceğim diyenler, gelemeyenler, isterim ki çıkıp çıkıp gelsinler. Bekleyem onları, gelsinler yeter ki. Ben de onların hepsini de çok seviyem.
Bizler de bekliyoruz sizin izleyicilerinizi. Ee, Alanyalılarımıza da seslenmiş olalım bu vesileyle Dim T V izleyicilerine. Saniye Anne bir YouTuber. Ee, evladıyla beraber YouTube serüvenine yaklaşık kaç yıl önce başlamıştınız anneciğim?
on sene önce.
on sene önce ki YouTube o zaman belki de daha az kişinin olduğu, daha e, fazla, daha işte pek çok YouTuber'ın içinde daha girmediği bir mecrayken siz o zaman girdiniz, o zamandan beri oradasınız.
Evet. Evet.
Bir de İngilizce ve Arapça kanal gerçekleştirdiniz ve oradan da yayın yapıyorsunuz.
Evet.
İngilizce ve Arapça kanal nasıl gidiyor?
İngilizce kanalda çok güzel gidiyor. Arapça kanalı da çok güzel gidiyor. Ama gitgide katlanıyor. Seyircilerime kurban olayım ben.
Hmm.
Gitgide katlanıyor. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ne güzel. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti. Eviniz, bahçeniz, siz çok güzelsiniz. Bizlere de sağ olsun çay eşliğinde çok güzel ikramlıklar armağan etti.
Sağ olsun, sağ olsun kızım. Bu ölümlü dünyada ne götüreceğiz? Ne yaparsak onu götüreceğiz.
Evet, evet.
Hepimiz bir Allah'ın verdiği bir insanık. Herkes barış içinde olsun kızım be.
Hı hı.
Kötülükten ne çıkar? İyilik olsun herkes, iyilik.
Evet.
Bizler iyilik için geldik bu dünyaya. Kötülükten ne çıkaracağız?
Evet. Çok teşekkür ederiz Saniye anneciğim.
Sağ ol kızım.
Efendim Dim T V ekranlarında kısacık bir programla sizlerle beraber olduk. YouTube camiasının yakından tanıdığı Saniye Anne konuğumuzdu. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Bu konuda söylenebilecek pek fazla şey var.